Kanka. Biz nereye geldik?
Bilmem ki.
Bir tane fabrika şurada bırakayım arabada. Gel kanka gidelim.
Tamam kanka.
Kanka gel. Kanka. Kosmatım biraz dondurma fabrikası, gel hemen video çekelim.
Aa çok iyi.
Korku çekeriz.
Dondurma yeriz.
Ama onlar zehiri unuttun mu?
Ha, evet.
Hadi gel yanıma.
Dostum şunu çok canım çekti.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Korkunç Dondurma'nın yerine gittik. Ama merak etmeyi unutmayın, bakın. Dondurma çıktı ama zehirli olmasaydı yedik. Maskesini çıkarsın. Hatta bak dondurmacıya dönüştüm.
Ha? Wow.
Dondurmacıyız. Hadi gel. İçeri girelim. Oğlum burası mı inecek?
Evet.
Nasıl gireceğiz?
Ee, kapısı burada.
Ha, orada mısın?
E, kilitli.
Kilitlemiş diyor dedi. Hiç kimse girmesin ki. Gel kanka gezeyim şurada.
Oh, burada bir şey var.
Ananı avradını. Kanka ben geziniyorum. Kanka ben geleceğim, bekle.
Burada Baldwin Brown Bodega diye bir şey var.
Yerde yazıyor.
Ah, yoruldum be. Burada.
Araba nerede? Ha, orada bir yerde.
İşte sıçtık.
Niye sıstık?
Araba yok.
Sıstık, Backrooms var.
Sen nasıl geldin la?
Backrooms var burada. Gel.
Aha, araba burada.
Kanka burada Backrooms var. Oğlum ben sürecektim.
Ben süreyim kanka.
Kanka sen bile uçurdum yani net havuzda. Gel. Yaman mısın? Bindin mi? Kanka öyle bir binme mi olur? Normalde binsene. Ha.
Dur.
Oldu.
Dur dur. Beni böyle götür.
Tamam.
Sonra tamam şuradan değil mi? Ay kanka geldik. Gelmemiş. Şurada bir yerde astı vardı bizim su tavuk dönerci. Ya de. Merhaba. Bekliyorum. Kanka niye ses attın? Bundan çıkacaksın sandım. Benim seni almama kadar reset mi attın? Tamam be almaya geliyor. Arkadaşlar bunlar beni almama kadar ses atacakmış. Bundan çıkarsan görürsün gününü. Ya desin. İnciğin sesi geliyor inci. Ya desin beni takip et. Ben burada bir tane dönerci biliyorum ama bulamadım. Ben buradayım gel. Aa, aa buldum galiba. Bu yok. Arkadaşlar biz burada astırı bulamazdık değil mi Ata?
Hı hı.
Ben buldum. Galiba. Giyiniyordu evine. Ben dükkana arabamı park edeceğim. Yürüyerek gideyim de kazanırım. Gel. Oğlum gitsene. Hadi git. E ben burada kaldım şimdi. Heh. Ata hadi.
Oyun kastı benim bir anda oyundan attı.
Ara saatimiz. Allah yapar. Şimdi o dondurmacıyı öldürmeye gidiyoruz. Ata sesim geliyor mu?
Yo gelmiyor.
on dört bin abone gelirse su dondurmacıyı öldüreceğiz.
on dört bin lira.
Ay on dört bin ya iki. Ay yüz. Aa astarı buldum. Ata bak. Astarı buldum. Bak ata. Benim kıza dönerdim. Abi bir tane yemek alayım. Abi ya.
Abi.
Bir şey diyeyim mi? Benim tablete harbi bir şey olmuş.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Sen git.
Anladım.
Dedi baboy çima fantastika saboli. Çok iyi değil mi müzik? Kanka var ya bok gibi bu peyzaj güzeldi, ben gidiyorum. Ava ava korku filmine döndü. Bildim. Neyse. Arkadaşlar yüz like yaparsanız hem de on üç abone yaparsanız bize yirmi üç size bu dondurmacıyı bulacağız değil mi?
He.
Aa,
Ya benim tabletimin şarjı bitiyor.
dondurmacı evde galiba.
Kasıyor benim tabletim.
Dondurmacı evde galiba. Bay bay.
Kasıyor benim tabletim.